iki bin on beş yılında ben Gazişehir Spor Kulübü'ne transfer oldum altyapısında. Orada kendimi geliştirip Sivasspor'a transfer olmuştum. Belli bir süreden sonra e, menisküs sakatlığı geçirip bir buçuk yıl futbola ara verdim. Ondan sonra Şanlıurfa Spor'un tekrardan altyapısında futbol oynamaya devam ettim. Ondan sonra sakatlığımdan dolayı futbolda artık çok ilerleyemedim. Diğer hayalim olan beden eğitimi öğretmeniyim. Şu anda özel Viranşehir Fen ve Teknoloji Mesleki Anadolu Teknik Lisesi'nde e, beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum.
Okulda nasıl bir işleyiş var? Futbol okulu hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Biz bir ay önce açtık. Halil Hocam'la birlikte açtık. Güzel de gidiyor. İlk ayın sonunda biz seksen öğrenciye ulaştık. Bu işlerde gerçekten de seksen öğrenciye ulaşmak gerçekten de çok zor. Viranşehir halkına da teşekkür ederim bu konuda. Hani gerçekten de bize güvendikleri için çocuklarını emanet ettiler. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ee, çocuklar için, gelişimi için de çok iyi olacağını da düşünüyoruz. Bizim amacımız zaten öncelikle hani futbolcu, ülkemize futbolcu kazandırmak. Orası doğru ama öncelikle madde bağımlılığı ve şu anki teknolojik aletlere olan çocuklarımızın gerçekten de madde olsun, teknolojik aletlere olan ilgisi olsun. O çocuklar da futbolda artık sosyal aktivitelerini gerçekten de artık yapamıyorlar, o konuda ilgilenmiyorlar. Hani veliler de bazen bize bu konuda şikayet ediyor. Asaf var bizim öğrencimiz. Evet. Telefonla çok oynuyormuş. O şekilde geldi. Şimdi çocuk gerçekten de arkadaşlarıyla birlikte sohbet ediyor, şey yapıyor, konuşuyor. Yani bizim de hoşumuza gidiyor bu durumlar.
Teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Başarılar dilerim size de.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Teşekkürler.